Doğal Hayatı Koruma ve Hayvanat Bahçesi Daire Başkanlığı olarak e, Gaziantep hayvansever şehir, hayvan dostu bir şehir olarak her gün, her geçen gün e, hem e, kedi ve köpek besleme noktalarımız sayılarını artırmaktayız. E, geçen yıllarda özellikle seçim sandıklarından kedi evleri yapmıştık ve bunları vatandaşlara dağıtmıştık. Özellikle bunları e, kedilerin böyle sığınacak yerleri olmayan yerlere bırakmaya başlamıştık. Ona aşağı yukarı bir beş yüz tane sandığı e, değişik yerlere, şehre bırakmış bulunmaktaydık. Bu sene artık kendi atölyelerimizde daha çok kedinin faydalanacağı büyük parklarımızda da e, kedi besleme noktaları bırakıyoruz. Özellikle yüzüncü yılın içerisinde üç tane noktada büyük kedi besleme noktaları kurduk. Buralara her gün yemek ve su bırakıyoruz. Ve aynı zamanda buraların yerlerini tespitte de özellikle hayvan severlerle birlikte tespit ettikten sonra oralara büyük kedi besleme noktalarını koymaktayız. Gaziantep'te yaklaşık iki yüz elli noktada kedi ve köpek besleme noktamız bulunmakta. Bu bizim hayvanlarla ne kadar iç içe yaşamamız gerektiğini, hayvanlarla ne kadar dost olarak yaşamamız gerektiğini bildiren bir duygudur. Ekibimiz her gün iki yüz elli noktada, özellikle şehrin dışında büyük besleme noktalarımız, şehrimizin bize ait yüzüncü yıl parklarında ve buna bağlı büyükşehire ait parklarda da küçük besleme noktalarına yemek ve su bırakıyoruz. Gaziantep Doğal Hayat Koruma ve Hayvanat Bahçesi olarak e, iki bin yirmi yılında yaklaşık altı bin tane köpeğe dokunduk. altı bin tane köpeğin iki bin tanesine yuva bulduk. Bunları sahiplendirdik ve bunlara yuva sahip ettik. E, üç bin tane kedimizi de ve köpeğimizi de e, bu besleme noktalarımıza bıraktık ve buralara her gün yemek ve su bırakıyoruz. Çünkü beş bin yüz doksan dokuz sayılı kanuna göre hayvanı kısırlaştırın, aşılayın, çipleyin ve kulağına küpe takın, aldığınız bölgeye geri bırakın diyor. Biz de bu yasa gereğince hayvanları aldığımız bölgeye geri bıraktık. Şu anda da bin tane barınağımızda e, kedi ve köpeğimiz bulunmakta. Bunlar da tabii bakıma muhtaç olan, tedaviye sürekli olan hayvanlar ve bunların bakımını da üstleniyoruz.
Tabii bize yetmiyor. Yeni bir barınak daha yapıyoruz inşallah. sekiz ay süre, kısa bir sürede Burç Yazıbağ'da yeni Türkiye'nin en büyük, en modern ve büyük ameliyathanelerin olduğu, hayvanların daha doğal ortamlarına uygun barınaklar olan yeni bir barınak da sekiz ay içerisinde bitirerek Gaziantep'e kazandıracağız inşallah.